Evet değerli yatırımcılar, bugün Şanlı Emlak olarak Balıkesir, Gönen, Saraçlar Mahallesi'ndeyiz. Burada 6450 metrekarelik satılık tarlamız mevcut. Tarlamız resmi kadastral yola tam cephe ve tarlamızın rakımı yaklaşık 160 metre mesafede. Yolumuz tertemiz. İsterseniz büyük araç, isterseniz küçük araç, yani binek aracınızla rahat bir şekilde gelebilirsiniz. Şöyle yolumuzu gösterelim. Bakın sizlere yolumuzu gösteriyoruz. Bu yoldan geliyoruz ve direkt tarlamıza giriş yapıyoruz. Bu yolumuzda resmi kadastral. Şimdi size detaylı bir şekilde tanıtacağım. Evet değerli yatırımcılar, yerimize doğru giriş yapacağım. Yolumuz buradan. Yani resmi kadastral yoldan giriş yapıyoruz. Buradan da yerimize giriş yapmış oluyoruz. Buradan aşağıda resmi kadastral yol inmekte. Evet, yerimize doğru çıkıyorum şu an. Yerimizin rakımı 160 metre. Yerimizin içerisinde su mevcut. Yani sondaj vurulmuş. Bakın hemen girişten itibaren burada suyumuz mevcut. 80 metreden su çıkmış. Bakın şöyle sizlere detaylı bir şekilde gösteriyorum. Gördüğünüz gibi. Şuradan da ufak bir taş atayım. Gördüğünüz gibi suyumuz mevcut. Yerimiz de burası. İçerisinde elektrik direği de mevcut. Manzarası çok güzel. Köy manzaralı. Şimdi yukarıya doğru çıkıyorum. Yolumuz tertemiz. Binek araçınızla rahatlıkla gelebilirsiniz. Herhangi bir sorun yok. Burada çok hafif bir kepçe çalışması yaparsınız. Daha düzgün bir yol, yani stabil bir yol haline getirebilirsiniz. Sizin keyfinize kalmış. Şu manzaraya bakar mısınız? Arkamız köy. Önümüzde köy manzaralı harika bir yer. Gördüğünüz gibi yerimizin bu kısımları biraz eğimli. Buraya ceviz ağacı ve benzeri ağaçlar dikerseniz eğimli kısımda rahatlıkla değerlendirebilirsiniz. Buradan da köyümüz görünüyor. Bakın arkamız köy. Şöyle sizlere yakınlaştırayım.
Yukarı doğru çıkıyorum. Elektrik direğimiz de burada. Gördüğünüz gibi. Manzara da bu şekilde. Karşıya ağaçlandırma yapılmış tarla sahibi. İçerisinde küçük bungalov gibi ahşaptan bir yapı yapılmış tabi. Siz buraya tekrardan güzel bir şekilde yapabilirsiniz. Gerekli izinleri aldığınız takdirde tabii ki belediye izinleri, çevre şehircilik ve benzeri kurumlardan izin almanız gerekiyor. Bu kısmı düz, aşağıya doğru eğim var. Zaten düzlük kısmı yapılmış. Dediğim gibi manzarası çok güzel. Arkamızda köy. Köye çok yakın bir noktada. Yaklaşık mesafesi 150-200 metre. Şuradan da yerimizi de detaylı bir şekilde göstereyim. İçerisinde su deposu mevcut. Yani sondaj vurulan kısımdan suyunuzu hortumlar yardımıyla rahatlıkla basabilirsiniz. Tarımsal faaliyet için, hobi amaçlı faaliyet için harika bir yer. Bu şekilde içerisinde deposu mevcut. Arkadaki manzara da bu şekilde. Yani bu kısım düz. Aracımızı park ettiğimiz kısım, su deposunun olduğu kısım ve şuradaki küçük bir yapının olduğu kısım düz. Aşağıya doğru eğim mevcut. Yani bu düzlük kısmı farklı bir şekilde, eğimli kısmı farklı bir şekilde değerlendirebilirsiniz. 6450 metrekare bir yer. Hemen karşımız Gönen Manyas yolu. Yakınlaştırıyorum. Full manzara. Köy manzarası ve Gönen Manyas yolunu net bir şekilde gören bir manzaraya sahip. Buraya tarımsal faaliyet amaçlı izin çıkartabilirseniz buradaki elektrik direğinden elektrik çekersiniz. Sondaj vurulan, yani su olan yerden de suyunuzu rahatlıkla alabilirsiniz. Dediğim gibi 80 metreye sondaj vurulmuş ve su çıkarılmış. İçerisinde su var. Videoda gösterdim. İçerisinde taş attım. Suyumuzun sesi duyuldu. Aşağılarda bu şekilde eğimle. Buraya dediğim gibi ağaçlandırma yaparsanız çok harika bir yer haline getirmiş olursunuz.
Buradaki elektrik direkleri yüksek gerilim hattı değil. Yüksek gerilim hattı daha büyük oluyor. Bu elektrik direği köye giden elektrik direkleri. Yani köyün elektrik ihtiyacını karşılayan elektrik direkleri. Şöyle hafiften aşağı ineyim. Sizlere daha detaylı bir şekilde göstereyim yerimizi. Burası Balıkesir Gönen. Kaz Dağları havası olan harika bir yer. Gördüğünüz gibi karşısı da yol. Buradaki yolda Gönen Manyas yolu. Yerimiz de burası. Her türlü imkan mevcut. Yolumuz açık. Resmi yol. Suyumuz mevcut. İçinde elektrik direği mevcut. Buraya keyfinize göre değerlendirebilirsiniz. Evet. Yerimizin birçok yerini dolaştım. Burası kaçırılmayacak bir yer. Yukarısı düz, aşağıya doğru eğimli. Hem köy manzaraları hem Gönen Manyas yolu manzaraları hem de arkamız köy. Hattımız çekiyor. Suyumuz var. Resmi yolumuz var. Yer harika bir yer. Yerimiz alıcısına hayırlı uğurlu olsun diyorum.